Kaptan geri gitme. Zımbacı. <laughs> Bakalım.
Bak.
Şerefsizsin. <laughs> Sen takımı almazsan şerefsizsin mesaj.
Bak ama bak bana nasıl banlıyorum gördün mü? Bir saat.
Hiç af yok. Bu adam da harbiden hiç af yok. Böyle şeyler yazmayın.
Bak ben sana ne dedim?
Bak bu ad- gerçekten bu adam chatine böyle şeyler yazmayın. Ki hak etmiyor o lafları. Ben tanıdıkça söylüyorum.
Adam bana şey diyor. Kaos kaptanı takıma alın diyor. Yok almazsa sen şerefsizsin yazmış. Anladın mı? Ben sana ne dedim?
Anında at, anında attı bana.
Ben sana ne dedim? Bak ben sana ne dedim? Ben ne yaptım? yirmi dört saat bana attım. Umurumda olmaz. Muhabbet şu. Ulan mal. Bu adam benim yanıma gelmiş evimde benim arkadaşım. Senin diyorsun ki lan sana zaten adam arkadaşım mal. Niye beni şöyle yapmazsan kaptana şerefsizsin diyor. Anladın mı? Ha ben sana dedim ya. Kanka dedim istesen de istemesen de Gazi'nin, Amigo'nun bile yani çok fazla kitlesi var. Çok az bir izleyicisi olmasa bile yayında örnek veriyorum Murat'la oynuyoruz biz. Murat'ın bile bir şeyi oluyor anladın mı? Sevdikleri oluyor. Ben Murat'a en ufak bir şey söylediğim zaman, Gazi'ye bir şey söylediğim zaman hemen beni burada kötülüyorlar. Ana avrat küfür ediyor adamlar. Anladın mı? Bir, öyle insanlar var ama insanlar şunu anlamıyor mesela.
Öyle kanka öyle.
Biz yan yanayız.
Ama şimdi senin üç beş tane takipçin yok ki kanka.
Keşke üç beş tane olsa.
üç beş tane yok ki şimdi otuz binler elli binler izliyor. İlla ki içinde kötü yorum olacak.
Doğru.
Kötü bir de şöyle bir şey var. Kötü yorum değil de. Küfür atanlar gerçekten anlamıyorum. Bu adamı tanımıyorsun sen.
Ha küfür. Küfür değil mi? Ha.
Sen bu adamı tanımıyorsun. Sen bu adamla vakit geçirmemişsin. Tanımadığın insanı ben gerçekten anlamıyorum. Ben gerçekten ciddi söylüyorum. Ben ee, eskiden beri de, de bilgisayara ilgim var falan. O zamanlarda eski yayıncılarda falan takip ediyordum falan. Ama hiç chatlerinde küfür attığımı hatırlamıyorum. Çünkü adamı tanımam etmem. Gerçek hayatta nasıl biri olduğunu bilmem. Ama ben biliyorum o adamın nasıl gerçek, gerçek hayatta nasıl biri olduğunu mesela.
Değil mi?
Ya edilen küfürlerin hiçbirini hak ettiğini düşünmüyorum. Bu samimi bir, bir görüşüm yani.
Eyvallah kanka cansın.
Ciddi söylüyorum bu arada. Harbi söylüyorum.
Teşekkür ederim kanka.
Vallahi.
Arkadan seni çok küfür ettik.
Ha, ben de konuşuyorum arkamda.
Vallahi.
Vallahi. Ama güzel konuşuyorum.
Ne diyorsun? Ya kötü bir şey değil.
<laughs> Böyle de çeviririm. <laughs>
Yeni sezonda kaptan bizle birlikte rank kasacak. Full time.
Evet evet.
Ciddi anlamda kasacak. Dönüyor oyun artık. İşte bir gel dedik konuşalım böyle. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Konuşuyoruz işte biz de.
Aynen bir gel misafir edelim, takılalım falan.
Aynen. Takılalım. Azıcık da gönlü var, yayıncılığa başlayası var gibi ama yani ne yapar bilmiyoruz.
Gönlüm azıcık yok. Tam var.
Çok fazla var.
Çok fazla var. Gerçekten çok fazla var. Ya eskilerden muhabbet ettiğim insanlar var.
Ama şöyle bir gerçek var. Biz senle, ben biz sana iki yıldır başla, başla, başla.
Doğru evet.
O kadar çok fırsat verdik ki sana.
Doğru. Kaç defa söyledim. Kaç defa söyledi gerçekten hakkını yemem. Kaç defa da söyledim sana hakkını yemem diye. Ya şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi ben ne kadar da olsa tamam belki bu iş benim yapabileceğim bir iş olabilir.
Belki benim devam ettirebileceğim bir iş olabilir. Beraber bir şeyler yapabileceğimiz bir iş olabilir. Ama benim okulum vardı, üniversitem vardı ve ben onların yayıncı hayatlarına başladıkları zaman benim okul hayatım biraz sekteye uğramış durumdaydı. Çok boşlamıştım. Sınavlarımı falan e, çok kötü geçiriyordum. Biraz okula e, ağırlık vermem gerektiğini biliyordum. Yani ağırlık vermem gerekiyordu. Bitirmem gerekiyordu okulu artık yani. Çok uzamıştı çünkü. Onun dışında K P S S de vardı. Yani bunların hepsini ben bir arada bırakıp şey yapmak istemiyordum.
İki yıllıktı değil mi o? İki yıllık, iki yıllık okudun.
İki yıllıktı.
Beş yılda mı bitirdin?
Bokunu çıkardım aynen.
Beş yıl altı yılda bitirdi. <laughs> İki yıl, altı yıl mı beş mi?
Altı yıl mı? Sekiz yıl.
Sekiz mi?
Sekiz yıl.
Sekiz yoktur be.
Tabii rektör geldi dedi en son sen okudun dedi iki yıl bu sefer.
Ya saçmalama, kaç yılda bitirdin cidden? Altı değil mi?
<laughs> Beş yıl kanka, beş.
Beş yılda bitirdi biliyorum ben.
Beş yıl. Az ve diş sağlığı okudum arkadaşlar, beş yılda bitirdim.
Oğlum her gün her sezon diyor kanka diyor işte diyor üniversite bitecek falan. Ulan bir sene geçiyor, iki sene geçiyor. Lan oğlum kaç sene bu üniversite diyorum ben ya. İki yıllık okuyorsun alt üstü.
Abi bir şey okumak içimde yokmuş ha vallahi.
Lan itlik puşluğa gidiyorsun sen orada da.
Okumak içimde yokmuş ha. Aga ne yapalım. <laughs> Ama son zamanlarda dediğim olay gerçek. Ben o zaman artık bitirmeye oynamasaydım beni okuldan atabilirlerdi bile.
Allah Allah.
Azami öğrenim süresini dolduruyordum ben artık. Öyle bir öğrenim süresi var evet.
Öyle bir şey var mı?
Rektörlüğün kurallarında geçiyor.
Yani belirli bir müddet buradan geçemezsen
Tabii ondan sonra istersen trilyon ver okula, seni yine tutmaz.
deneyelim mi?
Bitti ki kanka, aldım diplomayı.
O zaman denemeyecek.
<laughs> Bitti.
Trilyonlar, trilyonların cebinde kaldı kanka.
Yani diyor ki trilyonlarımız var yani. Hani dökülüyor şu an bende.
Gözlükler kaç numara demiş.
Gözlükler yedi numara arkadaşlar, hiç sormayın ya.
Niye çizdirmiyorsun?
Kanka uymuyor benim gözler. Her göz çizdirilmiyor.
Bak bir şey diyeceğim sana. Benim Serkan var kuzen. Az sonra bir dinle.
Her göz çizdirilmiyor kanka.
Serkan var kuzen gelecek.
Hı hı.
Tamam o çizdirdi.
Her göz çizdirilmiyor kanka. Bak gözün üstünde bir tabaka var.
Tamam onun çok tanıdığı doktorlar var kanka.
Yok ben İstanbul'da üç dört tane profesöre gittim. Ankara'da iki tane gittim. Harbi söylüyorum. Diyarbakır'da gittim ki Diyarbakır'da olan profesör ülke çapında çok e, ünlü, gerçekten gelişmiş profesör.
Hı.
Kendini aşmış bir profesör. Şöyle bir şey var şimdi, her göze gerçekten uymuyor.
Arayıp soralım mı kuzene?
Ben anlatayım bak kanka. Gözün üstünde bir tabaka var. O tabaka çok ince olduğu zaman çizdirilmiyor. Riske giriyor. Ufak da olsa bir risk oluyor. O ufak da olan risk alınamaz yani.
Dur bir.
Şimşek çakıyor.
Kanka. Ah, kapıyı aç bakayım. Murat. Amigo'nun anahtarını alıyorsun. Amigo'nun arabayı çıkarıyorsun. Otogardan. Gidiyorsun. Benim arabayı alıyorsun. Benimkini otoparka park ediyorsun. Amigo'nunkini gidiyorsun. Öbür otoparka park ediyorsun. Al.